Merhaba, işten çıkan personelin maaş hesabını S G K sistemine göre ayarlama işlemini yapacağız. Personeli seçin ve sağ üst köşede bulunan Personeli düzenle butonuna basın. İşten ayrıldı kutucuğunu işaretleyip, işten ayrılma tarihini ve sebebini yazabilirsiniz. Daha sonrasında Kaydet butonuna basınız. Listeden personeli seçin. Puantaj hesapla butonuna basın. Burada çıkan N Ç rakamları, personelinizin gün içerisinde yaptığı çalışmaları gösterecektir. Kazançlar kısmında toplamlar gözükür. Burada sistem, kişi ay içerisinde işten çıktığında dönem ekleme veya çıkarma işlemi yapmaz. Personelin çalıştığı rakamı tam olarak verir. Buradaki tabloya göre, S G K çalışma süresi doksan yedi saat otuz dakika, fiili çalışma süresi ise doksan bir saattir. Eğer S G K sistemine göre ödeme yapmak istiyorsanız, doksan yedi saat otuz dakikadan doksan bir saati çıkartıp kalan rakamı dönem eksiği olarak eklemeniz gerekecektir. Bu tablodaki farkımız altı saat otuz dakikadır. Şimdi, bu farkı kişisel dönem ekleme işlemiyle düzeltelim. Burada bordromuzdaki toplam saati görüyoruz. Personelimizin yanındaki üç noktaya basıyoruz. Dönem ekle butonuna tıklıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan artı butonuna basıp başlangıç ve bitiş tarihini ayın başı ve sonu olarak seçiyoruz. Daha sonrasında saat farkımızı yazıyoruz. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Personel işlemleri sekmesine tıklayıp puantaj hesapla butonuna basıyoruz. En alt kısımda bulunan toplam süre S G K süresiyle eşitlenmiş olacaktır.